Hoş geldiniz. Bir bardak kuru fasulye alıyoruz ve yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra uygun bir tencereye koyuyoruz. Fasulyelerin üzerine çıkacak şekilde su ekleyip ocağa koyuyoruz. Su kaynamaya başlayınca fasulyenin bazıları yüzeye çıkacak, tam pişmeyecektir. Yüzen fasulyeleri çökeltmek için biraz soğuk su ekliyoruz. Fasulyeler yeterince yumuşadıktan sonra sıcak suyun içinde aşırı yumuşayıp ezilmemeleri için suyunu süzüyoruz. Bir adet soğanı ay şeklinde doğruyoruz. Bir adet havucu rendeliyoruz. 2 yaprak marul doğruyoruz. Bir tutam maydanoz doğruyoruz. Sumak, tuz, pul biber, zeytinyağı, sirke, yarım limonun suyunu ekliyoruz.
Bir araya getirdiğimiz tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Buraya kadar izlemişken videoyu beğeni yapar mısınız? Eğer beğeni yapmak istemiyorsanız, nedeni konusunda bilgi verir misiniz? O arada, burayı ilk kez ziyaret ediyorsanız, güzel ve kolay tarifler için abone olur musunuz? Zeytin ve turp dilimleri ile süsleyerek servis yapıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.